Bitcoin yükselişine devam ediyor. Ancak an itibariyle önemli bir direnç seviyesine yaklaşmış durumda. Muhtemelen o direnç seviyesini ya kıracak bugün ya da oradan tepki alıp geri aşağı salacak. Neden bugün diyorum? Akşam saatlerinde bir şey olacak. Birkaç dakika içinde bundan bahsedeceğim. Ayrıca bazı altcoinler piyasanın geriye kalanını pek fazla umursamayıp kendi başına yükselmeye başlamışlar gibi görünüyor. Ve diğer birkaç altcoin tarafında da büyük gelişmeler var. Grafikler tarafından da gelen taze sinyaller mevcut. Hepsinden bahsedeceğiz. Kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Eğer ki videoyu beğendiyseniz gelin direkt olarak içeriye geçelim. Aynı zamanda sonraki videolara kaçırmamak için YouTube hesabımı takip etmeyi unutmayın. Şimdi bir uyarıyla başlamak istiyorum. Bugün on dört milyar dokuz yüz otuz milyon dolar değerinde Bitcoin ve Ethereum opsiyonları sona eriyor. Yani süresi doluyor. Bu yüzden bugün piyasada volatiliteye hazır olun. Yani yukarı ve aşağı sert hareketler görebiliriz. Açık pozisyonlarınız varsa, yüksek kaldıraç kullanıyorsanız mutlaka mutlaka stop loss kullanın veya işlemlerinizi kârdaysanız belki de kapatmayı da e, gözetebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir tabii, sadece nacizane bir uyarı. Şimdi bugün akşam muhabbeti nereden çıktı? Gelin hemen açıklayayım. Bitcoin doksan üç bin dolar direnç seviyesinin altında an itibariyle konsolide oluyor. Şu an doksan iki bin dolar civarında fiyatı ve bir süredir bu, bu seviyelerde iyi tutunuyor. Kısa vadeli trend yükselişini sürdürüyor ama dünkü Şükran Günü tatili ardından, dün piyasalar tamamıyla kapalıydı bu arada Şükran Günü sebebiyle, A B D piyasaları bugün ise sadece birkaç saatliğine açılacak. Dünkü e, tüm gün tatilden sonra bugün yalnızca birkaç saatliğine açılacak ve açıldığında grafiklerden nasıl tepkiler geleceği çok çok önemli. Amerika piyasaları kararını verecek. Satacaklar mı, alacaklar mı? Piyasalar açıldığında, yani Türkiye saatiyle akşam beş buçuk dokuz saatleri arasında doksan üç doksan dört bin bandını aşabilirsek ve orada tutunmayı başarabilirsek harika olur. Bekleyip göreceğiz birkaç saat içerisinde. Şimdi farklı bir durum var. Farklı bir sinyal var Bitcoin grafiğinde. Uzun süredir görmediğimiz bir sinyal bu. on Ekim çöküşünden bu yana Bitcoin haftalık zirvesi pazartesi salı günü gerçekleşti. Yani şöyle oldu. Her hafta Bitcoin haftaya başladı. Pazartesi veya salı günü bir tepe yaptı haftalıkta, ardından haftanın geriye kalan günleri boyunca düştü. Sonraki haftaya girdi. Pazartesi veya salı günü tepe yaptı. Haftanın geriye kalan günlerinde düştü. Bu bu şekilde ilerliyordu uzun süredir. Ancak bu hafta Bitcoin Cuma günü, yani bugün yeni bir haftalık zirveye ulaştı. Bu yeni bir olay.
Grafik, grafiğin yapısındaki bu değişiklik en kötüsünü geride bırakmış olabileceğimizi bize gösteriyor belki de. Yani seksen K belki de dipti. Belki de artık en kötüsünü geride bıraktık ve buradan artık Bitcoin ve diğer bazı altcoinler yükselişlerine devam edecek. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çünkü bence bunu söylemek için hala erken. Yani hani kötü geride kaldı, artık Bitcoin yeni zirvelere gidiyor vesaire demek için hala erken. Ben bunu ne zaman derim biliyor musunuz? Bitcoin elli haftalık ortalamalarının üstünü üstüne çıktığında ve orada kapanış yaptığında size diyeceğim ki bahsettiğim bütün tehlikeleri unutun. Tekrardan hazırız. Yükselişlere hazırız. Altcoin sezonuna hazırız. Bitcoin için yeni zirvelere hazırız. Boğaya hazırız diyeceğim. Bu seviyeler nereler diyorsanız eğer, bunlar hareketli ortalamalar olduğu için haliyle hareket ediyorlar tabii ki. Ancak an itibariyle e, yüz iki bin dolar diyebiliriz. Yani Bitcoin'in yüz iki bin doların üstüne çıktığını görürsem ve orada kapanış yaptığını görürsem haftalıkta size diyeceğim ki riskleri unutun, artık tekrardan risk alma vakti. Ancak şu an Bitcoin doksan iki bin dolar civarında, yani yaklaşık olarak on bin dolar bu bahsettiğim seviyelerden daha düşük seviyelerde seyrediyor. Bu yüzden risk hala tam anlamıyla uzaklaşmış değil. Lütfen lütfen bunu unutmayın. Ancak kısa vadede piyasada bazı erken dönüş sinyalleri var. Yani bazı pozitif sinyaller görüyoruz. Ancak bu Bitcoin'in bir anda iki yüz bine uçacağı anlamına gelmiyor. Yani yüz bin dolarlara kadar yükselip oradan red yiyip yetmiş bin dolarlara da geri çekilebilir. Teknik anlamda bu ihtimal hala masada. Belirttiğim durum yaşanırsa bu ihtimalden artık bahsetmeyeceğiz. En azından bir süreliğine. Şimdi Ethereum tarafında da güzel bir sinyal var. Kısa bir süre önce geldi. Ethereum R S I'yi düşüş trendinden çıktı. Yukarı yönlü bir hareket bekleniyor. Gördüğünüz üzere Ethereum'un R S I'yi uzun süredir alçalan tepeler yapıyordu. Yani, e, aynı zamanda alçalan dipler yapıyordu. Yani bir düşüş trendindeydi. Ancak basit bir çizgi çizerseniz eğer şu an Ethereum'un R S I'nin bu düşen trend çizgisini yukarı kırdığını görürsünüz arkadaşlar. Daha önce de bu yaşanmıştı. Mesela bu dönemden örnek verelim. R S I'yi tepeleri birleştirin. Bakın basit bir çizgiyle. Ee, R S I'yi düşen trendi kırdıktan sonra bakın yükselmişti ve, e, overbought, yani aşırı alım bölgesine girmişti.
Buralarda da zaten hatırlıyorsanız güzel fiyatlara yükselmişti Ethereum. Ancak e, şu an için tabii ki henüz yeni kırılmış durumda bu düşen trend R S I tarafında. Bakalım önümüzdeki günlerde, haftalarda Ethereum bize ne söyleyecek? Ethereum yükselsin ki diğer altcoin'ler de artık yükselsin. E, üç Aralık'ta bu arada Ethereum Fusaka geliştirmesi yayına giriyor. Bu da bence zamanlama olarak da oldukça e, iyi bir zamanda gerçekleşiyor. Güzel yani beş gün sonra hedeflenen şu: Ethereum artık daha ucuz olacak, Ethereum ağı ve daha hızlı olacak. Bu geliştirmeler de genelde e, fiyatlar, yani piyasaya sürülmeden önce fiyatlanır. Bakalım önümüzdeki beş günlük süreçte Ethereum'un fiyatı yükselecek mi? Ethereum'dan bahsettik. Gelin bir de kısaca son bir gündür, son yirmi dört saattir çok fazla konuşulan konuya gelelim. Bitfinex borsası bana mısın demedi. Çatır çatır birçok altcoin'i listeleyeceğini açıkladı. Ee, özür diliyorum, delist edeceğini, yani e, borsadan çıkaracağını açıkladı. Ve birçok kişi bundan konuşuyor an itibariyle. E, haber gerçek arkadaşlar. Resmi kaynak da açıkladı bunu zaten. Bitfinex direkt olarak kendi yayınladı. Çünkü soranlar olmuştu. Hocam bu gerçek mi? İşte böyle bir şey olacak mı? Bu kadar coin'i bir anda neden delist ediyorlar vesaire diye. E, sebebi aslında şu da olabilir. Bu borsaların bazıları yapay zeka sistemleri entegre etti ve bu yapay zeka sistemleri işte günlük hacimleri veya işte uzun vadede coin fiyatlarında düşüşleri vesaire birçok şeyi göz önünde bulundurarak e, kararlar alıyor borsa adına. Yani bu yapay zeka tarafından verilmiş bir karar olabilir. Ancak yine de borsa bunları delist ediyor. Haberiniz olsun. Bunların arasında e, Floki var, I C P var, T I A var, TokenFi var, W I F var, e, Z K var ve bunların dışında diğer birçok altcoin mevcut. Ama tabii ki kendi başına bu delist haberi çok fazla bir e, karar verici etkiye sahip değil piyasada ve coin fiyatları üstünde. Bunu da belirtmekte fayda var bence. Evet. dört adet altcoin'den bahsedeceğim sizlere. Ancak hepsi önemli destek seviyelerinde mi oturuyor? Hepsi yükselişe mi hazır? Hayır, bazıları önemli destek noktalarını kaybetmiş durumda arkadaşlar. Alım fırsatı mıdır? Bilinmez. Ancak bu coinlerin grafikleri hiç iyi görünmüyor. Büyük satışlara maruz kalan ve önemli destek seviyelerini kaybeden dört adet altcoin. Bunlar Qubic, Render, VeChain ve Injective arkadaşlar. Tabii ki bunların dışında çok daha fazlası var. Ancak benim denk geldiğim bunlar olduğu için sizlerle paylaşmak istedim.
Gördüğünüz üzere Qubic uzun süredir koruduğu destek bandını, seviyesini artık e, destek kutusunu diyelim kaybetmiş durumda. Aynı şeyi Render için de görüyoruz. Önemli destek kutusunu burada kaybetti. İkinci önemli destek seviyesini de an itibariyle kaybetmiş durumda. Yani Render gibi kaliteli bir proje bu durumdaysa bizim küçük altcoin'lerden konuşmamız bile günah olur şu an. Çünkü birçoğu çok çok kötü durumda hala. Her ne kadar Bitcoin tarafında e, kısmen pozitif gelişmeler görsek de altcoin'lerin birçoğu hala, eğri oturup doğru konuşalım, çok çok kötü bir vaziyette. VeChain için de aynısı geçerli. Gördüğünüz üzere yeşil kutudaki destek bölgesini kaybetmiş ve Injective için de e, hikaye oldukça benzer. Render'ın grafiğine çok benziyor. İlk önemli destek seviyesini kaybediyor ve ikincisini de an itibariyle kaybetmiş durumda. İşte yapay zeka balonu patlayacak muhabbetleri de yapay zeka coinleri fiyat üstünde olumsuz etkiler yarattı. Ancak eğer ki topluluk, yani retail dediğimiz grup, küçük yatırımcı topluluk bir şeyi söylüyorsa hep bir ağızdan, bu doğru değildir. Çünkü bu haberi ortaya atan, bu inanca sahip olan an itibariyle retail, yani küçük yatırımcı, genel topluluk. Yani yapay zeka balon değil, balonsa da patlamak üzere değil. Şüpheniz olmasın. Altın muhabbetini hatırlayın. Altının zirve yaptığı gün halk, bütün toplumlar kuyumcular önünde altın almak için sıraya girmişti. İşte o bir zirve sinyaliydi. Bakın, altın buradan daha yükselmez demiyorum. Lokal zirveden bahsediyorum. Ve nitekim o gün altın lokal zirve yaptı. Çünkü herkes altının çok daha fazla, çok daha hızlı yükseleceğine inanarak gitti, sıralara girdi, altın aldılar. Bu insanlar o altını aldıktan sonra altın grafiği geri çekilmeye başladı. Bu her zaman böyledir. Yani piyasayı yönlendiren adamlar bas bas bağırmaz. Sessizce ilerler. Bir şeyi herkes söylüyorsa çoğu zaman tam tersi olur. Meme coinlerden bahsetmiştim size. Tekrardan bahsetmek istiyorum. üç dört gün önce sizlere erken yükseliş sinyalleri gördüğümü meme coinler tarafında söylemiştim. Ve e, Fartcoin gibi, Useless gibi coinler büyük yükselişler yaptı. Dün de Turbo patladı. Biri duruyor, diğeri patlıyor şu an. Turbo yirmi dört saatte yüzde kırk üçlük bir yükseliş yakaladı. E, sizce para tekrardan meme coinlere akmaya başladı mı? Yoksa bu yalnızca bir avuç meme coin tarafından gerçekleştirilen kısa süreli bir yükseliş mi? Ne düşünüyorsunuz?
Yalnızca meme coinler değil, E N A tarafında da bir hareketlilik var. Gizemli bir balina sürekli olarak E N A satın alıyor. Balina, Binance ve Bybit'ten on üç nokta on bir milyon dolar U S D C çekti. Ardından E N A satın almak için Hyperliquid'e altı nokta altı milyon adet U S D T yatırdı. Özür diliyorum, U S D C yatırdı. Şimdiye kadar sıfır nokta yirmi sekiz yetmiş dört dolardan on yedi nokta yetmiş altı milyon adet E N A satın almak için beş milyon dolardan fazla para harcadı bu balina. Ee, giriş fiyatımız şu an bu balinadan daha düşük olabilir bu arada. Çünkü şu an E N A sıfır nokta yirmi sekiz civarında seyrediyor. Yani en son baktığımda sıfır nokta yirmi yedi doksan dokuzdu. Siz ona sıfır yirmi sekiz deyin. Yani, e, şu an alım yapanlar bu milyonlarca dolarlık alım yapan balinadan birazcık daha ucuza almış olacak E N A'yı alın diye söylemiyorum. Lütfen söylediklerimin hiçbirisi yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Ancak E N A şu an çok önemli destek seviyelerine yakın ve bu seviye için yirmi dört yirmi beş sent diyebiliriz. yirmi dört yirmi beş sent önemli, önemli bir destek noktası E N A, e, coin özeli, özelinde. Bu seviyelere daha önce geri çekildiğinde o seviyelerden büyük yükselişlerde görmüştü E N A. Ancak piyasa koşullarına da bağlı, piyasanın yönünü aşağı dikmesi durumunda E N A'da tekrardan yirmi üç, e, yirmi dört yirmi beş seviyelerine kısa bir süre içinde çekilecektir. Bundan şüpheniz olmasın. Ancak evet, birileri topluyor. Arthur Hayes de dün E N A topladı. O da, e, yüklü miktarda E N A satın aldı dün. Ancak dediğim gibi Arthur Hayes'e de çok güvenmeyin. Çünkü kendisi al satlarda çok çok başarılı bir isim değil. Ancak bu balinanın kim olduğunu bilmiyoruz. <clears throat> E N A'yı topluyorlarmış gibi görünüyor son iki gündür. Şimdi burada ilginç bir, e, veriyi de sizlerle kısaca paylaşmak istedim. Yüksek enflasyonla mücadele eden ülkeler kriptoya ilgisini çok büyük anlamda arttırmaya başladı gibi görünüyor. Bu ülkeler altı adet en yüksek enflasyona sahip ülkeden bahsediyoruz. Ee, Bolivya, Venezuela, e, Arjantin, bakın burada kim var? Türkiye, İran ve Nijerya. Muhtemelen bu toplumlar artık, e, içinde bulunduğu ülkenin parasının, yani kağıt parasının değersizleşmeye başladığını fark edip daha, e, parasının değerini koruyabileceği yatırım araçlarına yöneliyor olabilir. Tabii ki bu bağlamda Bitcoin'i seçmek daha mantıklı. Ancak bence Türkiye çok fazla Bitcoin'ci değil ya. Daha çok altcoin'ci gibi.
Değil mi? Yani sizlerin de birçoğunun portföyünde Bitcoin olmadığını düşünüyorum. Olanlar da vardır illaki. Aslında olması da gerekiyor. Ancak e, Türkiye'nin ben Bitcoin odaklı değil de Türk yatırımcılarının daha çok altcoin odaklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi Bitcoin, Bitcoin dedik. Tamam. Yine aslında Bitcoin'in durumu çok kötü değil düşününce. Yani e, yüz yirmi beş bin dolarlara kadar yükseldi ve bu yükselişi yaparken yaklaşık sekiz, yedi sekiz katlık e, ayı sezonundaki dip seviyesinden bir yükseliş yakaladı Bitcoin. Yani birçok altcoin'den aslında Bitcoin çok daha fazla yükseldi. Yani o yüzden Bitcoin'den çok şikayet etmemek lazım ki gördüğünüz üzere Trump ofise geldiğinden beri coinlerin geri çekilme oranına bakın. Bitcoin yüzde on üç geri çekilmiş. Trump ofise geldiğinden beri, yani göreve başladığından beri. Ethereum yüzde dokuz daha fazla gibi hissettirdi aslında ama yüzde dokuz geri çekilmiş. E, X R P yüzde otuz üç, bazı büyük altcoin'ler bile, yani Cardano gibi, Sui gibi blue chip coin'ler bile yüzde altmışlık, yetmişlik düşüşler yaşadı arkadaşlar. Bakın zirvelerinden bu yana değil, Trump ofise geldiğinden beri. Yani bunlar ciddi düşüşler. Özellikle blue chip diye adlandırdığımız Chainlink gibi, Avax gibi, e, Solana gibi, Cardano gibi, Sui gibi coinlerden bahsediyoruz. yüzde altmış yetmiş ciddi anlamda büyük bir geri çekilme. Çakılma yani. Hani diğer düşük piyasa değerli altcoin'lerden bahsetmiyorum bile. yüzde seksen beş mi geri çekilen dersin, doksan mı, doksan beş mi, doksan yedi mi, doksan dokuz mu, sıfıra gidenler mi? Hangi birinden bahsedelim? Yani iki bin yirmi beş teknik olarak boğa sezonu yılı olsa da bence iki bin yirmi beş altcoin'ler için gerçek anlamda ayı yılıydı. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. iki bin yirmi beş altcoin'lerin ayısıydı. Ayı yılıydı. Peki asıl soru şu. iki bin yirmi altı boğa yılı olacak mı? Belki siz de son zamanlarda düşünmeye başlamışsınızdır bunu. Bununla ilgili daha detaylı bir video yapacağım ileride, ancak Bitcoin eğer dört yıllık döngülerden tamamıyla kopmuşsa ve an itibariyle sadece likiditeye endeksli ise iki bin yirmi beşin ayı olması, iki bin yirmi altının da boğa olması çok mantıklı olurdu. Bununla ilgili ileriki günlerde, haftalarda detaylı bir video yapmayı düşünüyorum.
Yapacağım. Altcoin'ler düştükçe düşüyor. Bitcoin'in yüzde üç beş on yükselişini kutlarken altcoin tutanların manzarası bu aslında. Bir yandan seviniyoruz, evet, işte Bitcoin yüzde üç beş yükseldi, sekiz on yükseldi, o para altcoin'lere de girer diye bekliyoruz. Ancak birazcık Biden gibi bekliyoruz gibi görünüyor son zamanlarda. Ee, altcoin'lerde hala ciddi hareketler yok arkadaşlar. Gerçek bu. Yani çok daha büyük, çok daha güçlü hareketlerin gelmesi gerekiyor ki tamam artık başladık, başlıyoruz diyebilelim. İçeriği faydalı bulduysanız hala videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kriptoet'le kalın. Hoşça kalın. Ve daima sevgiyle kalın.